Hah Kerem burada mısın? Ha Canan, seni arıyordum ben de. O mahalleden gelenler var ya, öyle evin her bir köşesine girip çıkmasınlar, dikkatli olun bak. Tuvaleti soracak olurlarsa da müştemilata yönlendiriyorsun.
Peki Yelda Hanım.
Anne senden ufak bir isteğim olacak benim.
Evet.
Bu sözleşme olayı vardı ya.
İyi ki var. Ya, yani hiç değilse bu sözleşme yüzünden içim bir parça rahat.
Diyorsun.
Diyorum. Sen ne diyorsun?
Ya ben bir halt yedim. Sen bunu çok istiyordun ya ama Ayşe imza atmak istemiyordu. Daha evlenmeden Türk erkeğinin kronik problemini yaşadım. Annem ve karım arasında kaldım. İkinizi de kırmamak adına Ayşe'nin yerine ben imzaladım o sözleşmeyi.
Aferin sana, bravo.
Ya işte Ayşe şimdi öğrendi onu, odasından çıkmıyor ve yırtmazsak da sözleşmeyi çıkmayacak.
İyi. Paşa gönlü bilir.
Bu kadar mı?
Bak, nispet olsun diye düğün fotoğraflarını face atar Nazmiye cadısı. Aha şuraya yazıyorum, demedi deme. Kuşum geldi. Oğlum, ne oldu sana? Kurban olduğumu. Kadir.
Ne oldu lan? Yine dayak mı yedin? Ha? Ne bu halin böyle?
Ah, elleri kırılsın inşallah. Kafalarına taş düşsün. Oğlum isim ver. İsim ver de ona göre beddua edeyim.
Bir kız var demiştiniz ya memleketten. Haber verin isteyin.
Gel bakayım şöyle evladım, gel şöyle. Ayıp değil mi çocuğa? Çiğ balık vermişsiniz, kusuyor. Günahtır ya.
Çiğ değil hanımefendi. Somondan yapılmış kanepeydi. Özelliği öyle onun.
He, sen onu benim külahıma anlat. Hadi canım git köftelilerden etlilerden getir. Düğün sahibiyiz biz, kız tarafıyız.
Peki hanımefendi.
Nazmiye az ağır olun.
Aa, bu da deli midir ne? Başka bir şey olsa delirirsin. Hakkını arasana, mahallemizin çocuğu kusuyor orada.
Neymiş o?
Çiğ balık vermiş.
Ben bir misafirlere bakayım.
Ya dur Allah'ını seversen ya. Gideyim gideyim. Bekle 2 dakika konuşuyoruz işte. Sen bekle. Şş. Gençler gelin lan. Gelin gelin oğlum. Gelin.
Oğlum bak. Bakın şimdi iyi tanıyın. Bu abinizin adı Volkan. Bakın Kerem eniştenizin en kral kankasıdır o. 10 numara delikanlı adamdır. Bundan sonra benim de en kral kankam ona göre.
Başım üstüne abim.
Eyvallah abi. Ama bakın küçük bir problemi var. Kendisi hayvan sevmiyor.
O nereden çıktı şimdi ya?
Oğlum sen dedin ya geçen yiyemiyorum bilmem ne veganım ben. Vegan, hayvan düşmanı yani.
Lan bunları da duyduk ya. Erkut abi, vegan ne abi?
Bir çeşit kadın hastalığı gibi bir şey dostum.
Aferin lan, aferin. Vallahi ansiklopedi gibi çocuk ha, yemin ederim. Yani daha çok kadınlarda görülen bir hastalık.
Evet. Erkut, nikah memuru geldi, ben bir bakayım mı?
Hadi git bak hadi. Allah aşkına git hadi. Kral adam ha bak.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun. Siz şöyle geçin, biraz istirahat edin, ben geliyorum.
Muhsin amcacığım.
Özür dilerim, ben hemen geliyorum.
Hadi yalvarıyorum lütfen hadi şu işi yapalım. İnan sonrasında halledeceğim. Güven bana. Hadi.
Ben bu saatten sonra sana güvenir miyim?
Ya ama...
Abi hadi, nikah memuru geldi.
Ayşe de annem de geri adım atmıyor abi.
Kerem! Hadi evladım hadi. Hadi oğlum ya hadi çabuk olun. İnsanlar geldi. Nikah memuru burada bekliyor hadi. Ne oldu? Ne oldu, bir sorun mu var?
Kerem anlatsın Muhsin amca.
Ayşe gelmiyor baba.
Ne demek gelmiyor?
Yani benim yüzümden. Baba ben bir şey yaptım. Daha doğrusu annem evlilik sözleşmesi istemişti.
Artık böyle Muhsin'cim. Aralarında ekonomik olarak dağlar kadar fark olan çiftler için normal bir durum bu değil mi?
Ayşe de istemedi tabii. Ben de arada kaldım. O yüzden Ayşe'nin imzasını taklit ettim. O da şimdi öğrendi.
Nerede o kağıt? Ben senden böyle bir şey istedim mi ki sen Ayşe'den istiyorsun?
Sen 25 yıllık karına böyle mi davranıyorsun? Yani beni onunla bir tutuyorsun.
Hayır tutmuyorum. Yanlışa yanlış diyorum.
Tamam Muhsin'cim. Sen böyle devam et. Herkese iyi eğlenceler. Bu saatten sonra artık ben odamdayım.
Hadi siz çıkın, insanları bekletmeyin. Gelinliğin kuyruğunu tut, kuyruğunu.
Vah vah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?